Merhaba arkadaşlar. Bugün yaprak sarmalarım ve çiğ köftem eşliğinde kullanıp bitirdiğim <laughs> böyle zor olacak ama duş jellerim, deodorantlarım, diş macunlarım gibi güzellik malzemelerimi, yani güzellik ürünlerimi mi desem, daha doğrusu diş macunu, yani duş jeli falan neye girerse işte onları size göstereceğim. İşte böyle. Şimdi arkadaşlar deodorantlarımdan başlıyorum. Evet. Çayım da hazır bu arada. Yemeden duramıyorum gördüğünüz gibi. Bu sarmaları ben yapmadım arkadaşlar. O nedenle bu bir yeme videosu olmadı. Yani kendim sarma yapınca böyle doya doya yiyeceğim önünüzde, hiç merak etmeyin. Şimdi başlıyorum arkadaşlar deodorantlarımdan. Şöyle başlayayım arkadaşlar. Bu Dove'un Nourishing Secret serisinden Hindistan cevizi deodorantım arkadaşlar. Fena değildi, güzeldi. Hoşuma gitti. Kokusu dokusu güzeldi. Kalıcılığı da iyiydi. Bunu beğendim arkadaşlar. Kullanmaktan zevk duydum. Yine alır mıyım bilmiyorum çünkü sürekli değişik değişik kullanıyorum. Ama kullanmaktan keyif aldım, memnun kaldım. Bu şekilde. Diğer bir deodorantıma geçersem. Bu da Nivea'nın Fresh Cherry adlı deodorantı arkadaşlar. Bu da güzeldi. Bunu da beğendim. Yani Red Berries, Cherry Pop, Cherry Blossom, kiraz çiçeği, kiraz şeyi, posası, ay yani evet. Ve kırmızı şeyler, böğürtlenler, kırmızı orman meyveleri gibi düşünebiliriz. Bu da güzeldi arkadaşlar. Zaten pembe dışı olunca benim için bir adım öne geçiyor. Kokusu da güzeldi. <laughs> Şimdi bir tane daha. Evet arkadaşlar. Diğer bir deodorantım. Dove'un Go Fresh Pomegranate Lemon Verbena. Alışveriş videolarında belki göstermişimdir. Bu da güzeldi. Koklayayım yine. Güzeldi arkadaşlar. Bu da güzeldi. Pembe kapağı görüyorsunuz. <laughs> Pembe bir adım önde benim için. Pembe yapılınca hemen alasım geliyor. Bu da güzeldi arkadaşlar. Bunu da beğendim. Dove'un deodorantlarından gayet memnun kaldım. İki defa üst üste almıştım yani. Bir bitince Dove'un yine Dove aldım. Onu da beğendim. Ve Rexona arkadaşlar Fresh Şeftali Limonatı.
Bu da güzel. Gayet kalıcı. Yani hiçbir kötü koku bırakmıyor. Teknik olarak çok iyi. Koku olarak da iyi. Beğendim arkadaşlar. Rexona da güzeldi. Ve arkadaşlar Fun Mystic Moments. Bu herhalde en eskisi şu andakilerde. Bu da güzeldi. Kalıcılığı ve teknik açıdan koruması biraz zayıf geldi bana ama güzeldi. Hoşuma gitti. Mor da güzel bir renk. Mor olarak da ambalajı dikkatimi çekmişti, almıştım. Ve arkadaşlar kullandığım deodorantlarımı size gösterdim. Bunlar artık çöpe gidecek, hepsi bitti. Yeni deodorantlarımı yine göstereceğim. Hepsini de beğendim arkadaşlar. Hepsi güzeldi. Şöyle ayırayım bunları da. Ve arkadaşlar bir tane daha sarmayayım. Evet. Deodorant gerekli bir şey arkadaşlar. Her gün benim gibi aktif bir kıza sürekli gerekiyor. Terleme olayı çok oluyor. Hava sıcak olunca. Soğuk bir yerde yaşamıyorum. Sürekli gerekiyor arkadaşlar. Seviyorum, kullanıyorum. Ve duş jellerime geçiyorum. <laughs> Çayımdan da içim arkadaşlar. Bu arada gerçekten çay içmeden olmuyor. Yemek esnasında çayı da çok sevdiğim için şöyle bir içeyim tadına bakayım. Aldığım ürün alırken, bu çeşitli ürünler alırken neye dikkat ettiğimi sorarsanız arkadaşlar pek bir şeye dikkat ettiğimi söyleyemem. O anda hangisi gözüme çarptıysa, hangisi uygun düşüyorsa onu alıyorum. Tabii ki beğenmem de bir dereceye kadar beğenmem de gerekiyor. Hiç beğenmediğim şeyi tabii ki almam. Ne kadar başka şeyler uygun olsa da, mesela ucuz olsa da falan filansa da. Yani arkadaşlar böyle. Şimdi duş jellerime geçeceğim. Ve duş jellerimi de size göstereceğim arkadaşlar. Hangi duş jellerini kullandım. Şimdi kullanmıyorum. Ama kullandım. <laughs> Evet arkadaşlar, Palmolive Body Butter Böğürtlen keyfini kullanmışım. Böğürtlen güzel bir koku. Bunu aldım, kullandım. Bayağı da büyük bir ambalajda. Sanırım 125, pardon 500 mililitre. Yani 500 mililitre gayet yetti. Bayağı uzun süre kullandım. Sonra da bitti. <laughs> Evet, şimdi de gidiyor. Diğer arkadaşlar Hobby Fresh Care Orkide. Orkide kokusunu da severim. Tabi dibinde kaldı onlar. Dibinde kalanlar arkadaşlar tuvalete döküyorum. Bakın güzel. Değişik bir kokusu vardı.
Beğendim, kullandım. Bunu tuvalete dökeceğim. Şöyle karıştırıp. Zaten vücuduma yetmez arkadaşlar. Karıştıracağım. Böylelikle duş jellerimi de bitirmiş oldum. Çayımdan hemen arkadaşlar. Evet. Duş jelleri de çok önemli. Bazen saçımı yıkamadan direkt vücudumu yıkadığım oluyor. Duş alıyorum. Yani saçımı yıkamadan ve duş jelleri çok gerekli. Çok pratik ve değişik kokularıyla eğlenceli olmakta arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar diş macunlarına geçiyorum. Diş macunları da çok elzem bir ürün. Tabii ki her gün günde iki defa. Bir sabah bir akşam dişimi fırçalıyorum. Zaten fırçalamadığımda mesela uyandığımda fırçalamadığımda çok kötü hissediyorum. Kesinlikle ağzıma başka bir şey koyasım gelmiyor. Diş macunu öyle ağzıma o tazeliği koymam gerektiğini hissediyorum. Ve fırçalıyorum. Daha sonra ne yapıyorsam yapıyorum arkadaşlar. İçiyorum. Büyük ihtimal çay içiyorum <laughs> ama ilk olarak. Çay içmeme rağmen bembeyaz inci gibi dişlere sahip olmamın sebebi büyük olasılıkla diş sağlığıma verdiğim özen ve değerden kaynaklanıyor olmalıdır. Evet arkadaşlar. Şimdi diş macunumu görün bakalım. Şey içeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar en iyisi. Bu neymiş? Biomet arkadaşlar. Biomet Hindistan cevizli kullanmışım. Yani bunun bayağı bir çeşidi vardı. Gittiğim markette. Gözüme çarptı açıkçası. Fiyatı da uygundu. Hindistan cevizini de seviyorum arkadaşlar. Tercih sebebim olabiliyor çoğu zaman. Diğer şeylerle kıyasladığımda, çeşitlerle. Yani aynı ürünün diğer çeşitleriyle kıyasladığımda. Ve bunu aldım, kullandım arkadaşlar. Nasıl buldum derseniz pek etkili gibi gelmedi. Doğal olabilir, bilemem. Doğal falan diyor mu bakayım. Yani arkadaşlar bilmiyorum. Yabancı yazılar var. Doğal olabilir. Yani doğal hani köpürmüyor ya. Hani bazen diyorlar ya hani çok köpürünce hani içine böyle kimyasallar koyuyorlar, köpürtüyorlar falan diye. Bilgim yok. Köpürüyor, doğal değil, köpürmüyor, doğal diyemem arkadaşlar. Ama köpürünce insan daha bir temizlendiğini hissediyor. Burası bir gerçek. Bu pek köpürmedi arkadaşlar. Bu açıdan iyi temizlemiyor mu acaba diye sordum ama tabii ki bilmiyorum arkadaşlar. Hindistan cevizi kokusu da fazla hissetmedim.
Sonra da başka bir marka denedim. <laughs> Evet. Diğer bir marka arkadaşlar Colgate Total Komple Ağız Sağlığı. Kutusu burada. Ağzın kutusunu da atmamışım göstereyim diye. İçi de burada. Bu çok ucuzdu arkadaşlar muadillerine oranla. Bunu da kullandım. Fiyatına göre bence uygundu. Memnun kaldım yani. Ya aslında Miomet'ten de <laughs> memnun kaldım ama değişik bir şey ya. Hani böyle Colgate Molgate gibi değil. Değişik bir marka. Değişik geldi bana açıkçası. Yani köpürmüyor. O kafamda kalmış. Yoksa ondan da memnun kaldım. Evet arkadaşlar, diğeri Colgate. Bir diğeri arkadaşlar Parodontax. Reklamlarda falan çıktı. Ultra temizlik. Vallahi bu biraz tuzlu bir marka. Bunu da almışım. Bu da güzeldi. Yani <laughs> bundan da memnun kaldım. Yani ayırt etmem gerekir mi bilmiyorum. Dersem de para bakımından daha tuzlu diyebilirim. Temizlik açısından gözüme çarpan çok bir şey olmadı. Fark atacak derecede. Bu şekilde bir izlenim bıraktı bende arkadaşlar. Parodontax. Diğer bir kullandığım diş macunu arkadaşlar. Signal Nature Elements Complete 8 Clove Sensitive. Karanfil yaprağı ve ardıç yağları içeren bir pembemsi bir kutulu bir diş macunu. Bundan memnun kaldım arkadaşlar. Güzeldi. Kokusu da güzeldi. Karanfil hoş. Bir de ardıç falan diyor. Güzel yani. Kokusu falan güzel. Bundan memnun bayağı kaldım. Hoşuma gitti arkadaşlar. Bana hitap etti. Pembe kutusuyla. Sanırım macun da biraz pembemsiydi. Net hatırlamıyorum. Şu anda başka bir diş macunu kullandığım için onları hatırlamıyorum. Bunlar benim bitirdiklerim arkadaşlar. İşte karanfil falan tadı diyorum. Yemiyorum tabii diş macununu. Güzeldi. Ağzımda bıraktı. Koku güzeldi. Ferahtı. Fresh'ti. Hoşuma gitti arkadaşlar. Memnun kaldım. Evet arkadaşlar. Şimdi kremlerime geçiyorum. Krem de arkadaşlar benim için tabii ki gerekli bir ürün. Neden derseniz özellikle kışın kurumaya karşı çok gerekiyor. Ellerim falan kuruma yapıyor. Çok el yıkama dolayısıyla da kuruma yapıyor. Yani kış olmayan mevsimlerde de yapabiliyor. Ondan sonra epilasyon sonrası, banyo sonrası kuruma oluyor. Onu rahat, yani onu geçirmek için gerekebiliyor. Canım istediğinde kendini rahatlatmak için gerekebiliyor. Kendi krem de bana çok gerekli bir madde. Bir ürün diyeyim daha doğrusu. Evet arkadaşlar. Şöyle el kremi olarak Farmasi Winter Hand Cream. Bu Cherry Blossom'luydu. 2 paket almıştım. İkisini de bitirdim. Bunun kokusuna bayıldım.
Şey olarak, teknik olarak yani hani kremden, el kremden beklenenleri verebilmesi açısından kokusu kadar iyi olmasa da çok memnun kaldım. Çünkü kokusu çok güzeldi. Bayağı güzeldi. O yüzden benim için kokusu öne çıktı. Biraz arkadaşlar bir tane daha asayım. Evet. Ondan sonra arkadaşlar diğer kremi daha Arkonem Avokado Yağlı Değerli Yağlar serisinden bunu kullandım. Bu da güzeldi. Bu da yeşil renk sanırım krem. Ve yani kokusu tabii ki Farmasi'nin daha hoşuma gitti ama bu da teknik özellikler açısından bekleni veren bir kremdi. Bundan da memnun kaldım arkadaşlar. Güzeldi. Diğer bir krem arkadaşlar. Neutrogena Visible Renew. SPF 20'li, 20 korumalı bir sanırım el kremi değil mi? El kremi, evet, el kremi arkadaşlar. El kremi yazısını görene kadar var araştırdım. <laughs> El kremi arkadaşlar. Bu bayağı teknik açıdan çok iyi veriyor gereken arkadaşlar. Bundan teknik özellik açısından çok memnun kaldım. Kokusu da güzeldi yani. O idare ederdi ama teknik özellik iyi olması bakımından kokusu da güzel geliyor zaten. <laughs> O şekilde beğendim arkadaşlar. Bir de şirma getirmişim buraya. BB kremi arkadaşlar. Ben fondöten kullanmıyorum. Sadece BB krem kullanıyorum. Fazla makyajı sevmiyorum zaten. Bu da arkadaşlar Farmasi Makeup BB krem Light Medium. Bunu da kullanıp bitirdim arkadaşlar. Şimdi başka bir marka kullanıyorum. Bu da bu şekilde. Evet arkadaşlar. Son olarak tepsimden çıkan ürünüm Body Mist Nerd Desire San Siro'nun. Bunu da bitirdim. Kırmızıydı bu rengi de. Güzeldi. Fena değil arkadaşlar. Yani fiyatına göre okeydi. Bunu da kullandım ve bitirdim. Şimdi hepsi çöpe gidecek. Yani çöp bugün çöpüm bayağı dolacak arkadaşlar. Dolsun. Şimdi bir çayımdan daha yudum alayım. Bayağı bir yudum aldım arkadaşlar. Evet. İşte böyle şeyler kullandım arkadaşlar. Şu anda kullandıklarım tabii ki farklı. Ay burnum kaşındı. Evet yani beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gelecek vloguma kadar tüm vloglarımı izleyin doya doya diyorum. Ve yeni vlogumda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın.